Ben Musab. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi en son bir üç yıl ya da iki yıl önce çekmiştim. Bu benim ee, şey ya ikinci hesap. Bir de şu öteki hesabım arkadaşlar. Şu. Bu hesap benim işte birinci hesabım. Bu da ikinci hesap. Yedekten yedekten kaçacağım biraz. Bu yedek e, şey yedek hesap biraz düşük. O şey e, kırk üç bin ya da kırk dört bin kupa. Evet. kırk üç bin beş yüz kupa. Bugün biraz kupa kaçacağız arkadaşlar. Şöyle bir yirmi beş otuz falan. Hadi bismillah. Şöyle sesi biraz kısa. Ha, sesim geliyor. Tamam. Karşıdakiler iyi. Bismillah beyler. Saldır Edgar. Saldır Edgar. At golü. Helal sana. Lel. Bu nasıl isim olur? Aa, internet çek. Tamam. Miko geldi. Hop şöyle. Hop. Öldü tamam. Gence dikkat. Aha. Aha. Edgar at. Edgar at. Edgar at. Edgar. Bu gol benden size gelsin. Arkadaşlar bir de abone olmayı, like atmayı, bir de bildirim açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tamam, aldı seksi kupamızı, iyi. Böyle biraz kazacağız arkadaşlar. Günleriniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Yaz tatilindeyiz. Oha. İyi, yendik. Karşıda dünya kup şey dünya kupası demişim. Dünya şöhreti var. Bizi işler mi? İşlemez. Yine saldırdım. Pas at. Danyama pas at. Nereye atıyorsun kanka ya? Hop şöyle bir. Atamadım. Kusura bakmayın. Defans boş, defansa git, defansa git, git git. Kanka adamın aksarlar yanlış. Pazar attı arkadaşlar bana. Gördünüz mü? Dikkat. Hop şöyle bir Allah. Öyle bak. E iş var, pas. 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 Kanka bir pas atın ya. Şöyle şunu dolduralım arkadaşlar. Birazdan Mortis'le araya gireceğim.
Hop. Allah. Neyse Marco Kus. Kus. Marco Reus. Beyler geldi araya. Allah. Bismillah. Bismillah. Hop bismillah. Can alsam mı diye yok. Atabilir mi? At. Atamadı. Allah. Musab gol attı. Bitti. Oh yeah. Kaç dakika olmuş? Neyse sorun yok. Bir şey olmaz. Oyun yapayım biraz. Uzun zamandır video çekmediğim için özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın valla. Karakter değiştirsem mi ki? Karakter iyi mi ki? Hmm, benim kaç liram var? dokuz yüz doksan liram var. Arkadaşlar bugün biraz Mortis oynayacağım. Niye? Çünkü Mortis oynamayı seviyorum. Bilen önceki videolarımı. Hmm, ne alsam? Yok. Nita yok. Yüksek kupa Mike dokuz seviye. Daryl alsam çok iyiler geliyor. Klani gelir falan bizi bitirir. Arkadaşlar Klani de şu. Şu. Bunu bilmeyenler bilenler vardır. Ultisi çok iyi. on, on bir seviye olduğunu arkadaşlar yedi bin ya da dokuz bin hasar veriyor. Alsam. Devam edeyim ya. Belki karşıya bir tane Frank gelir de oynarız. Niye? Çünkü Frank öldürmek çok iyi. Mortis oyuncuları bilir Frank öldürmenin ne kadar hevesli olduğunu. Aha dedim Frank geldi. Beyler rahat böyle bizde. Diyecektim. O ne? Ay yo güneş orada o iyi. Yo yo sorun yok. Frank öldürmek çok zevklidir. Bunu bilirsiniz. Bunu Mortis oyuncuları bilir ya. Frank'in öldürme şeyi. Arkaya bir de gelirse tabi. Hadi. Kanka şuraya vuracaksın. Nereye vuruyorsun? Yine o. Sinirlenme yok. O bana gelmesin. Gelsin abi. Abi, abi öldüm. Abi vur ileri vur vur. Ya bak ya, ya bu çocuk nasıl bir çocuk ya. Vur sen de kanka bir çocuğa bir vurun ya. Aa, öldürdük. Pası çıktı. Lütfen ona gitsin bak lütfen. Ya geldi bana vurdu ya. Nasıl köşeye sıkışmış. Allah kaç kaç. Allah bismillah.
Arkadaşlar bu benden size gelsin. Hadi Musab oyuncuları. Hop. Hayır hayır hayır. hayır. Arkadaşlar nasıl öldürdüm? üç versus bir attım. üç versus bir atmak çok güzel bir heves. Arkadaşlar bunu mor oyuncuları bilir. Allah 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 abi beni içine alma işte ya. Ya bizim takım sekiz seviye arkadaşlar bu arada. sekiz biri dokuz biri yedi. Yo biri dokuz demişim. Hop şöyle bir saldırırım. Gebersen mi? Bismillah, can yok. Pas at, pas at. Pas atsana Emoğlu. Gel bana, vur bana. Adamsın. Pas ver. Arkadaşlar bu takım oyunudur, bunu bilin. Adamsın. Adamsınız. Siz Türk milletinin adamsınız. Türk milleti değil de. Ya hayır ya. Uf. Oğlum bu kaç seviye? Bunlara ben ruhluk ki ya. Ya kanka yürü gidin ya. Beni tebrik ediyorlar ya. Uf, dalga geçiyorlar. Utanın oğlum. İkiniz de yedi seviyesiniz. Utanmaları yok ki. Kim geldi hiç bakmadım artık. Oho. Oha. Penny var. sekiz bit var. Başka ki oha Bibi var. Bibi benim en sevdiğim beyler. Arkadaşlar Bibi öldürmek de zevklidir, onu söyleyeyim mor oyuncuları bilir. Direkt topu atsam mı diye düşündüm de. Sen bir geber. Yani öl demek istedim, kusura bakmayın küfür ettiysem. Bak bak nasıl kaçıyor, bak bak. Çakal. Biz bunları alırız. Su da gitsin de. Tamam. Bibi nerede ya? Ben Bibi'yi ultiyi çekmeyi istiyorum. Arkadaşlar abi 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 pardon. Pardon arkadaşlar, topu ileri vurdum, pardon. Vallahi uzun zamandır video çekmedim. Kusura bakmayın. Video çekmek zevkliymiş. Bak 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 çakal bak. Dur dur tamam abi pardon. Pas at bro.
Öl artık. Bro şunu öldüreyim. Of neyim ben? Mortis neyim neyim? Of. Rich in the night. Mortis. Ringaradım. I am Butcher right. Allah. Destur. Adam bana iki bin altı yüz doksan vurdu beyler. Ona göre oynayın. Diyeceğim de bunlar bizim sesimizi duymaz ki. Keşke sesli konuşma gelsin. Ama çok küfür edenler olur. Doğru. Abu ne biçim vurdu la. Of tamam şöyle bir can aldı. Beyler şunu da öldürün size zahmet. Şunu da öldürün. Gol etmeye gitti. Öl atamadım. Oğlum buraya ne olmuş? Buraya enerji yükü olmuş. İçişleri Bakanlığı'na dönmüş bura. Vallahi ben olsa saldıracağım ne diyeyim. Ya bu beni nereden gördü? Gözün yağını seveyim. Beni nereden gördü? Ben ne güzel pustum burada. Hop şöyle yaptım. Hop şöyle bir araya girdim. Bir şey diyeceğim, biz bunları yenilirsek bu arada ağlarım. sıfır sıfır. Beyler a, a, şey, bir kaleciyim. Pardon. Pardon beyler. Şunu tebrik et çık. Bu ne biçim oyuncu ya. Pardon arkadaşlar, pardon. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın vallahi. Boşluğuma geldi. Bot geldi. Botları öldürmem. Ya bot geldi hakikaten, şaka maka ya. Şu, şundan ne biçim vuruyor var ya arkadaşlar. Basatsa efsane, bu da Türk. Oha oha. iki bin altı yüz altmış altı. Yok pardon bin altmış altı. Yok la bin altmış. Bir git bir git. Of ne biçim hasar veriyor bunlar. Vallahi arkadaşlar oyun iyi botlar getiriyor ha. Ne diyeyim. Baksana şuna. Allah. Kafamıza bavul atıyor ya. Şaka gibi. Şu hareketi yapabilen ben var mı sizde? Pardon, şu hareketi yapabilen var mı arkadaşlar? Bakın şöyle. Ya yapamıyorum pardon. Şöyle. Bu hareketi yapabilen var mı arkadaşlar? Yapabilen varsa yorumlara ben yazsın. Arkadaş bize sinirlenmiş de bizim. Bakın arkadaşlar pazara yattım. Hop. Ve maç biter. Arkadaşlar orada kalecilik yapamadım. Kusura bakmayın. Abilerim, ablalarım.
Arkadaşlar bir de beğeni yapmayı, şey abone olmayı, bir de bildirimler bildirimler açmayı, bir de like atmayı unutmasanız çok ama çok sevinirim. Karınca bacak. Oy, takım iyi. Takım yeni gelen ayıdan var. Arkadaşlar bir dokuz bin falan vuruyor bu arada. Karınca bacağa dikkat ederek. Of. Pardon benim hatam beyler. Al kanka. Aga. Mortis neyim derler buna. Arkadaşlar size böylesiniz abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi Mortis name'cilere. Hadi göreyim size. Arkadaşlar daha demin çok güzel Mortis name yaptım. Hop sen gidemezsin. Bunlar benim herhalde kırk üç bin kupa olduğumu bilmiyor arkadaşlar. Allah bismillah. Şu mu tuttu ya? Oha reflekse bak. Ben direkt onun arkasından arkadaşlar belleğe de alacaktım da. Oha. Belki de biz bittik. Aa hayır hayır o gol yedik. Niye açılıyorsun ki? Zorluk. Adın ne senin? Zorluk. Neyse sorun yok. Düşsek bile canımız sağ olsun. Bu olmaz ama. Oha bismillahirrahmanirrahim. Vallahi ne yalan söyleyeyim, bunlar bot mu? Aha adamsın lan. Aha sinirlendi bizimki. Vur ona. Adamsın. Öldü. Aa tutturamadı. Belki de biz bittik. Ya da şarjımız bitti. Müziği bilenler yazsın yoruma. Arkadaşlar gol nasıldı? Şurada bir girdim arkadaşlar araya. Allah ne verdiyse çıktım. Ya Allah dedim. Bir girdim araya. üç kişi öldürdüm. Allah. Ödül vermiştim. Neyse sorun yok. Vallahi arkadaşlar uzun zamandır YouTube çekmediğim için özür dilerim abilerim ablalarım. Of karşıyı biraz zorlayacak. Chester çok. Chester var, Funk var. Bir de o neydi? Boya mi? Yok lan. Bilmiyorum.
Allah, adama pas attık, adam atamadı. Kanka sen de do. Çöktü arkadaşlar, çöktü çöktü. Böyle oynamıyorlar. Sonra geliyorlar, gol yiyorlar, oynuyorlar. Gıcık oluyor. Sanki böyle lan comeback yapacaklar ya. Bunlar Real Madrid iki bin yirmi. Kaç kaç. Lan adam pas atmış ya. Sanki comeback yapacağız. Biz Real Madrid iki bin on yediyiz. Karşımıza Barcelona var. Comeback yapacağız. Oldu canım. Abi gitsen ya. Gıcık. Allah. Allah. Pazara gitti bakın. Belki de biz bittik. Allah, şarjımız bitti. Şaka yaptım, müzik. Pas at, pas. Pas. Nasıl arkadaş ya, çıldıracağım ya. Pas at kanka ya. Ya of ya. Pas atsana bir kanka ya. Ya kanka batırdım pozisyonun içine. İçine dışına çıkardım, dışına içine çıkardım. Bu ne biçim oyun ya? Ah, bu da zehirledi, tamam. Bence maçı bırakak diyeceğim. Bir umut, aha umut umut yok. Tabii canım, biz yemeyiz o golü. Hadi bir ileri gelin de bir. Oğlum bu nasıl vuruyor üç bin dokuz yüz falan, hayırdır? Ya yürüyün yürüyün, takım olur ya. Allah Allah. Kaç kupa kastık ki? İyi, üç kupa düşmüş, bir şey değil. De biraz artık yükseklere geçeceğim arkadaşlar ya. Taraya. Ha. Ne? üç savaşçıya vur. Nakavtı üç savaşçıya vur. Ya üf. Soygundan nasıl da üç tane savaşçıya vurayım ya. Zaten geliyor. Bak. Kesin soygunlu arkadaşlar. Bir, hep üç savaşçıdan birisi Jesse, biri Nita, biri şey Melody. Diyecektim, yendik. İyi. Tara iyi ama Tara demiş, pardon. Özür. Şey, hiçbir şey yapamaz Mortis bize karşı. Burada ben yüksek alan menzilliyim ya. Şöyle arkadaşımızı koruyalım. Bunlar benim herhalde kırk üç bin beş yüz kırk üç bin beş yüz elli beş bin kupa oldum bilmiyorlar.
Yanlış mı söyledim bilmiyorum ama kusura bakmayın. Sen bir git şuraya. Tamam bas. Bas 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 bas. Allah geldi. Öldük. Ama ben Taret adam öldürdü la. Adamsın. Taret saldır. Taret'e vurma. Taret'e vurma. Bravo size takım. Arkadaşlar sesim biraz gitmiş olabilir. Daha yeni kalktım. Saat sabahın dokuz elli sekizi. Hatta dokuz elli dokuz. Şöyle bir dibine girsek, dibine girince ne biçim hasar verir. Taracılar bilir. Taracılar abone olsun. Videoya like atsın ve bildirimleri açsın. Attım beyler. Hadi. Hop. Allah. Aha. Pro hiper attı. Kaleyi de kırayım mı arkadaş? Ya. Al abi. At lan o golü. Ney? Neyse. Allah böyle takım arkadaşlar geliyor da yani küfür oluyor. Arkadaşlar öteki hesaba mı geçsem diye düşünüyorum da. Hmm, yok ya, bu hesap iyi. Burada ne oynanır? Tara biliyoruz, Tara gider. Colette ki oğlum, Colette de gider. Arkadaşlar Colette de gider bu arada. Neyse bot gelip duruyor. Herhalde karakter değiştirdiğimizden dolayı. Bot geldiği için kusura bakmayın. Arkadaşlar. Şu Colette'nin can alma özelliğini çok seviyorum var ya. Ama çok yavaş vuruyor. Adam bana üç bin kırk vuruyor, ben adama dokuz yüz vuruyorum. Ama tabii Frank gibi karakterlere ne yapıyor bu? Atamasaydı kızardım. Çok ciddiyim kızardım. Burası şimdilik benim. Ya da benim değilmiş. Adam bana üç bin kırk vuruyor, bakın gördünüz. Ben ise adama iki, dokuz yüz ya da e, şey iki bin yedi yüz yok lan. Ne bileyim hatırlamıyorum işte. Eh. Allah tutturma yok. İyi ayarı yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Adam kafamıza dinamit atıyor, oha. Ya bu ne yapıyor la bu? Ya bu manyak herhalde bu.
Gerçek hero değil arkadaşlar bu. Gerçek hero olsa böyle mi olur? Toksit olur, toksit, toksit. Şuna bak, tebrik ederim, çıkan kime ya? Bir kişi öldürmüş burada. Hava atıyor. Kaç dakika oldu hiç haberim yok ya. Neyse arkadaşlar, bir son ete son o benim bu kulette varmış. Arkadaşlar son elimizi atalım. Arkadaşlar artık günlük ya da haftalık video atarım. Günde bir iki ya da üç video atarım arkadaşlar. Yani atamadığım için kusura bakmayın. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Aa, şu Drago'yu ne kadar güzel vurdum. Abi internet çekmiyor. Heh. Tamam. Çekmiyor diyor ama çekiyor. Böyle kaleyi kırdım. Aha, kaleyi ne güzel kırdım la öyle. Vallahi paramparça ettim kaleyi. Efe pas at. Efe öldü. Pas pas pas. dokuz seviye pas at. Yok la, bir seviye bu ne? Ya şu adamları hiç sevmiyorum. Gıcık yapıyorlar. Bak tek yiyecek. Şu kadar basit arkadaş. Hadi lan Efe. Bu kim? Al Efe. Atarsın. Yaparsın. Adamlarla cebelleşiyor. Şu kadar basit arkadaş. Niye zorluyorsunuz ki? Allah Allah. Allah bismillah, sen nereden çıktın? Allah yerin golünü yiyeceğiz herhalde. Oo. Bizim şey değil aldı ha. Adı neydi? Efe. Bir gidin şöyle bir siz bir gidin. Allah ya. Hadi lan gol yeme lan Efe. E adamsın lan Efe. Bu da Türk arkadaş. <clears throat> Bu da Türk. Neyse şu Türklerden doğru düzgün oynayanlar, oyun oynayanlar yok herhalde.
Oh, one for the collection.
Vur. Vur. Tamam. Uf. Beyler golü gördünüz mü? Arkadaşlar abone olmayı, abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi iyi tatiller.